Ancak A K P'li bir belediyede çok tuhaf bir durum yaşandı. Bu kadar da olmaz dedirtecek cinsten bu durum. yirmi üç kişilik bir kadroya başvurup sınavlarını geçen yirmi altı kişinin hepsi sözlü mülakatta elendi. Bakın yirmi üç kişilik bir kadro için başvuruyorlar. yirmi altı kişi hepsi de sözlü mülakatta elendi ki bu da en önemli sorunlarımızdan biri, K P S S sınavlarında da karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Muhalefetin bu duruma yorumu tabii ki torpil savaşları oldu.
Yani biz daha önceden mülakatlarda birçok sıkıntıyı görmüştük. Dramlar, trajediler. Ama buradaki komediye dönüştü.
A K P'li belediyedeki torpil savaşları kadroların boş kalmasına neden oldu. Neden mi? Sınavı kazandılar ama görevi alamadılar.
Torpilliler arasında torpil yarışına da şahit olduk.
Ordu Büyükşehir Belediyesi görevde yükselme ve ünvan değişikliği için sınav yaptı. yirmi üç kişilik kadro için yirmi altı Eylül'de yapılan yazılı sınava elli üç kişi başvurdu. yirmi altısı mülakat için hak kazandı.
Kar temizlik demek, güzellik demek, beyazlık demek. Ancak bu Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin içindeki pislikleri ne kadar kar yağarsa yağsın temizleyemez.
Asıl gariplik ise işte bu noktada başladı. Nasıl olduysa oldu ve amirlik, müdürlük kadroları için sözlü mülakata giren yirmi altı kişinin tamamı elendi, başarısız sayıldı. Peki neden böyle oldu? Sorunun cevabını C H P'den Mustafa Adıgüzel verdi. A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'la Ordu Belediye Başkanı arasında anlaşmazlık olduğunu iddia etti.
Ankara'daki Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'la Belediye Başkanı Hilmi Güler anlaşamadı. Çözümü tüm girenleri başarısız sayarak buldular.
C H P'li vekil konuyla ilgili harekete geçti. İçişleri Süleyman Soylu'nun cevaplaması için soru önergesi verdi. İncelemeler yapıldı mı? Soruşturma açılırsa gereğini yapacak mısınız diye sordu.
Bu aslında şunu da sorgulatıyor. Bu belediyede şu anda çalışan personelin liyakat konusunu yetersizliğini de sorgulatıyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde göreve yükselme sınavı yapılıyor. Sorun yok. Ancak sınavı kimse kazanamıyor. Yani bu nasıl olabilir onu bilmiyorum ama gerekçe şu. Gerekçeyi C H P milletvekili Mustafa Adıgüzel ortaya koyuyor. Diyor ki A K P'li iki ismin torpil listesinde anlaşamaması nedeniyle bütün herkes kaybettirildi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin önündeyiz ve Ordu'ya bugün kar yağıyor. Kar temizlik demek. Fakat ne kadar kar yağarsa yağsın bu Ordu Büyükşehir Belediye binasının içindeki pislikleri, dönen dolapları örtmeye yetmez.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi üç kişilik kadro açıldı. Kadroya elli üç kişi başvurdu. Başvuranlar için görevde yükselme sınavı yapıldı. Yazılı sınavı kazananlar oldu ama mülakatı kimse geçemedi. C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, A K P'lilerin torpil listesinde anlaşamadığını iddia etti.
Torpilliler vardı aralarında.
Torpillerin bir kısmı yazılıda elendi. Torpiller arasında da torpil savaşı yaşandı.
yirmi altı aday yazılı sınavı kazandı. Bazı kadrolara başvuranların sayısı kadro sayısından da azdı. on kişilik şef kadrosuna iki kişi mülakata alındı. dört kişilik ünvan değişikliği kadrosunda da aday sayısı birdi. Adıgüzel'e göre mülakatta herkesin elenmesinin nedeni A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'la Belediye Başkanı Hilmi Güler arasındaki anlaşmazlıktı.
Sözlü sınava giren yirmi altı kişinin içinde de torpiller olmasına rağmen bu sefer de Ankara'daki A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'la Belediye Başkanı Hilmi Güler anlaşamadı. Çözümü bütün herkesi eleyerek elli üç kişinin tamamına sıfır çektirerek çözdüler.
Adıgüzel iddiasını meclise de taşıdı. İçişleri Bakanı Soylu'nun yanıtlaması istemiyle soru önergesi verdi.
İtirazlar başkanlığınıza ulaştı mı? Ulaştıysa inceleme.